Hiçbir zaman unutulmasın. Sanatı yapanlar, yasaları yapanlardan daha güçlüdür. Tiyatro Gazetesi'nin Mayıs sayısı çıktı. Gazete Mayıs altmış ikinci sayısıyla okuyucusuyla. Küçük Harfler Büyük Düşler adını taşıyan Çocuk Gazetesi eki ve üniversite eki ise yine sizler için dopdolu. Mayıs ayının ilk günü Oyuncular Sendikası alanlardaydı. İşçi ve emekçilerle birlikte onlar da başrol dayanışmanın diye bağırdılar. Tiyatro Gazetesi'nin bu ayki manşet haberini Nazif Uslu hazırladı. Mayıs'ı alanlarda karşılayan oyuncular sahnede de hayatı anlatmaya devam etti. Karşıyaka Belediye Tiyatrosu yirminci yılında izleyici rekoru kırdı başlıklı haberse ilk sayfada bizi karşılıyor. otuz dokuzuncu Uluslararası Giresun Aksu Festivali bünyesinde yirmi ikinci Uluslararası Fevzi Bayazıtoğlu Tiyatro Günlerine dair tüm ayrıntılar da yine ilk sayfada sizlerle. Nazif Uslu, Sanat Uzun, Hayat Kısa başlıklı yazısında İzmir'den Öteki Beriki Tiyatro Topluluğu'nu anlattı. Yaptığı değerlendirmelerle yönetmeninden oyuncusuna, grubun tarihçesini de aktaran Uslu, sekizinci kez düzenlenen Menemen Tiyatro Festivali'ndeydi. Festival izlenimleri de yine bu ayki sayısında gazetenin. Festival demişken Hayati Özen de bu ayki gazete için beşinci Nilüfer Tiyatro Festivali'ni anlatırken öte yandan Bursa Devlet Tiyatrosu oyunu olan Uysal Yurttaş projesini izleyip değerlendirdi. Tamer Levent S köşesinde okurlarına bu ay Sadri Alışık Tiyatrosu yapımı olan Guguk Kuşu'ndan bahsetti. Şair Cenk Gündoğdu'nun iki bin on bir yılında yazdığı Radyonun İçindekiler oyunu bu kez tiyatro sahnesinde. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarında sahnelenen oyunu Şirin İnci yorumladı. Tutuklu akademisyenler için Bakırköy Kadın Cezaevi ve Silivri Cezaevi önünde tiyatro oyunu sahnelendi. Berat Beyoğlu oradaydı. Stendhal Sendromu başlıklı yazısıyla Ceren Olpak, Van Devlet Tiyatrosu Albayın Karısıyla Aydın'da başlıklı yazısıyla Büşra Elmaskaya, Ya Cennet Başa Ya Cinnet Leşe başlıklı yazısıyla Halit Karaata, Benki Abdülcambaz ve Efruz Bey'le ise Serkan Fırtına bu ayki sayıda okurlara seslendiler. Okur yazar arar bulur tiyatro başlıklı yazısıyla Erhan Özçelik dikkatleri sektör içine çekerken, Çiğdem Özçelik ise tiyatro severler için İstanbul Halk Tiyatrosu ve Ordu'da Alevli Günler başlıklı yazısıyla seslendi tiyatro severlere. Cengiz Korucu'yla Devlet Tiyatroları'nın dünü, bugünü ve yarını üzerine söyleşi dizisinin yirmi dördüncü bölümü Mayıs sayısında. Yine Kübra yüzüncü Yıl Cengiz Korucu'yla söyleşti. İffetli ve de namuslu erkeklerin tersine dünyası. Yaşam Kaya'nın bu sayıda yer alan yazısı. Demek sen de yoksun artık Çetin Hocam başlıklı yazısıyla Erhan Özçelik yitirdiğimiz Çetin İpekkaya'yı andı bu ay.
Şamani, Orta Oyunu ve Oğuz Atay Kavşağı'nda Erhan Tuna'yla oyunculuk üzerine söyleşisini ise Bülent Arslan yaptı. Tuğçe Özyüzgen'le duygu yönetimi ve farkındalık üzerine yapılan söyleşi ise yine bu ay gazetede sizlerle. Erhan Özçelik bu sayıda yeni bir mekandan da bahsetti. Ordu'da yeni bir mekan tiyatroda başlıklı yazısıyla. Kadir Bozkurt oyunun oyunu derken Hasan Çakmaksa Nazım'ın izinde Varna. İbrahim Kardeş, Tiyatro Karnaval Komşu Köyün Delisi ile sezon sonunda premier gösterisini yaptı başlıklı haberiyle bu sayıda sizlerle. Riyatan Kartal, Toroslar Belediyesi Şehir Tiyatrosu'ndan bir klasik Keşanlı Ali Destanı derken Bülent Aslansa otuz ikinci Genç Günler İstanbul'da buluşuyor dedi. Bu ay gazetenin Tiyatro Üniversite ekinde ise manşet, Kayseri Büyükşehir Belediyesi Uluslararası Liseler Arası Tiyatro Festivali'nin on birincisini gerçekleştirdi. Tuğba İlmaz'ın Eleştiri Bir Tiyatro Bilimidir başlıklı söyleşisi, İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tiyatro Eleştirmenliği ve Dramaturji Bölümü Bölüm Başkanı Kerem Karaboğa'yla. Berat Beyoğlu, şehir tiyatroları emekçileriyle görüştü bu ayki sayıda. Şehir Tiyatroları ve yüzüncü Yıl Darülbedayi Atölyesi başlığı altında sevdiğimiz sanatçıların görüşlerini bulacaksınız. Beykent ikinci Sanat Günlerinde Yastık Adam ve Fon'un Kadınlarını ise Bülent Arslan üniversiteli okurlar için yazdı. Büşra Elmaskaya, ADÜ Tıp oyuncuları perdelerini açtı derken Nurhan Uslu Maltepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümü başlıklı söyleşisinde usta yönetmen Faik Ertener'le görüştü. Mayıs sayısının bir de eki her zaman olduğu gibi Tiyatro Çocuk Gazetesi. Akbank Çocuk Tiyatrosu izleyicilerini seksen günde dünya turuna çıkarıyor manşeti ise Nurhan Uslu'dan bu ay. Ekin Türkantos Nedim Saban'la konuştu. Nedim Saban sadece çocuk tiyatrosu yapmak isterim dedi. Şirin İnci, Sevgi Dili Üzgün Ağaçlar Ülkesi ile Çiğdem Özçelik ise çocuk gelişiminde tiyatro ve dramanın önemiyle varlar Çocuk Ekin'de. Emre Işık, Bursalı çocuklar için Pisi Pisi müzikalini yazdı. Riyatan Kartal, Umudumuz Çocuklar, Mersin'de umutları yeşerten bir proje. Köylü Çocuklar Sanatla Buluşuyor başlıklı yazısıyla bu ay sizlerle. Gülşah Özdemir Koryürek, İstanbul Şehir Tiyatroları Piti derken Büşra Elmaskaya, Oyun Yazarları ve Çevirmenleri Derneği OYÇED Başkanı Nazif Uslu Aydın'daydı dedi. Birçok kurum ve kentten tiyatro haberlerinin de yer aldığı Tiyatro Gazetesi'ne abone olmayı ya da istemeyi unutmayın. Biz diyoruz ki bu baharda tiyatrosuz kalmayın.